Hı hı.
Büyük bir korku olarak algılanır. Çok doğal bir şey bu. <clears throat> Sıçrayarak <coughs> yerinden fırlar ya da üzerine bir şey basmış gibi.
Hı hı. Yani genelde şey işte bir, bir adam mesela bir karartı işte boğazımı sıkıyordu gibi tariflenir.
Bir fantezi meydana gelir. Genellikle, genellikle korku figürü hangisi ise kendi e, çocukluğundan kalma o korku figürünün kendi üzerine çullandığını, bu bir hayvan olabilir, bir böcek olabilir, dev bir böcek ya da işte dediğimiz gibi siyahlar giyinmiş bilmem kim olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O, o bizim fantezimiz ama.
Hı.
Bu sahiden görülüyor değil.
Hı hı.
Ama şey, e, o sırada yaşanan o üzerine çökmüşlük duygusu dediğim gibi felçten kaynaklanıyor.
Felçten kaynaklı.
Aynı şekilde rüyanın içerisinde de rüyadan çıkmaya çalıştığımız sırada felç devam ettiği için sıçrayarak uyanma olur. Yani felci kırarak, kırmak için bütün gücümüzle kaslarımızı harekete geçirdiğimiz için sıçrama olur.
Hı hı. Hı hı. Yani kişi bağırmaya çalışır, tepkiler gösterir falan gibi.
Gibi. Tabii.
Bir de şey rüyalarda böyle düşüyormuşsunuz gibi de olur.
Yani o da aynı şey. O da aynı şeyden oluyor.
Aynı şey.
Dediğim gibi rüyanın derinlik aşamalarına bağlı olarak, çünkü işte kişiyi ayakta tutan kaslar en önemli kaslardır.
Hı hı.
Vücudun en önemli kasları, en yaygın olan kaslar. Onlar da tabii felcin meydana gelmiş olmasından dolayı geriye doğru düşme özellikle.
Hı hı.
Geriye doğru düşme duygusu olur. Bu sadece uykuda değil, mesela hipnoz gibi
Hı hı.
şey vardır işte mesela nörojen e, nörojen Street Training denilen bir şey vardı bir zamanlar.
Hı hı.
E, hala da kullanılan bir şey. Onlar gibi bazı durumlarda da ilk duyulan şey geriye doğru düşme duygusudur.
Hı hı.
Yogada olur. Yoga çalışırken olur.
Hı hı.